Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Outlast'ın dördüncü bölümüyle beraberiz.
Evet.
Yanımda Batuhan, Hakan ve Kaan Oyunda'dan Kaan var.
Merhaba arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Evet.
Evet. Hadi bak başlayalım.
Tamam Batu bir şey demez. <laughs> Tamam neyse.
Batuhan bir şey demesi gerekiyor.
Tamam, hadi bakalım.
Arkadaşlar açıklama kısmında benim linkimde bulabilirsiniz. Volkan'la kadar yaparsa sevinirim. Ben ilk defa Game Over'a konuk oluyorum.
Aynen, hiç sıkıntı yapma kardeşim. Her türlü koyarız linki.
Ben de şu an ekranı görüyorum arkadaşlar. Sıkıntı yok arkadaşlar. Ben devamlı hani Game Over'a konuk ediyorum.
Hadi bakalım.
Şu an artık e, ben bu kez Game Over'a konuk oldum. Bakalım ne olacak. Outlast oynayacağız. Ben de şu an Skype'den konuşuyoruz ve bakalım ne olacak.
Tamam tamam.
E, e, bilgisayarın ekranına görüyorum çok sakin bir şekilde. Hadi bakalım. Baş, Volkan.
Tamam hadi başlayalım.
Hadi o, oyuna giriyoruz abi. İlk başta sırayla oynayacağız.
Evet.
İlk ben oynayacağım.
Tabii ben oynayamayacağım ama en azından size yardımcı olacağım.
Oğlum bak böyle.
Nerelere kaçacağınızla bir ilgili. Hani
Olsun olsun
<laughs> Tamam
kaçıyoruz ya.
olur o kadar.
kanka hadi bakalım. Bismillah dedik.
Hadi.
<laughs> Başlayalım.
Evet, en son burada kalmıştık.
Nereden?
Uzun bir aradan sonra bu arada çekiyoruz ha.
Aynen aynen.
Aha bir tane adam orada kanka.
Ben tutuyorum.
Kanka dikkat edin bak ha.
Ne diyor bu?
Beyler önce bir pil bulmaya çalışın.
Gerek. Oğlum ben oyunun kontrolünü acayip unuttum ama.
Kaç piliniz var? Aha.
Abi abi.
O vuruyor lan.
Aa!
Altı vuruyor.
Kaç kaç kaç.
Sol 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 sol. Düz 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 hadi hadi.
Kaan sakin ol oğlum, biz o kadar gerilmiyor.
Aynen.
Lan!
Abi bir dakika ya.
Tamam da.
S- senaryo mu bu?
Evet.
Yok kanka.
Oğlum bu ne ya?
Tamam senaryo senaryo okey okey. Abi şeyi neyle açıyorduk Batu?
Daha hemen başlar başlamaz saldırıya geçtiler arkadaşlar.
Gece görüşü.
F miydi?
Bakın bakın.
Not değil.
F mi?
Beyler mantıkla bakın.
Yep. Buradan mı geçeceğiz?
Aa bura.
Abi.
Yalnız kanka şey.
Kanka
Parlaklığı mı düşük ya?
Nereden nasıl çık?
çok tatlı değil mi bu ya?
Bakalım.
Bakalım hemen.
Hepsini açtım.
Yüksekmiş.
Tamam.
Dur lan.
Tamam.
Ya kaydetmedik ki ya.
Abi.
Kaybetmedim mi?
Grafik. Tamam.
Fullleyelim.
Tamamdır.
Tamam diyelim. Tamam diyelim.
Haydi bakalım.
Olmadı.
Oyna dön. Aynen.
Tamamdır, tekrardan oyundayız beyler.
Kapıyı neyle açıyordu?
Sol fare.
Sol fare.
Diyor.
Hayır kamera açıyor oğlum sol fare. Ha basılı.
Basıp kanka basıp. Oğlum ne oluyor lan?
Ha sol fare lan, sağa basıyormuşum. Oha kapı bile tam açılmıyor.
Tamamdır beyler, şimdi devam edelim buna.
Burada ne var? Hiçbir şey.
Şöyle.
Bakayım kanka.
Tamam.
A aşağı mı atlayacağız?
Kanka aşağıya
İlla aşağı mı atlayacağız ya?
Aşağı aşağı.
aşağıya gitsin bence. Bir gene şansını.
Olmuyor var ya öyle.
Yallah ya bismillah.
Kanka ani dönüşler yapma bak.
Ben sanki burayı bir yerden hatırlıyorum kanka.
Kanka aşağı ineceğiz büyük ihtimal.
Kanka güzel kesmişler adam burada.
Aç kamerayı.
Oha ya.
Aç kamerayı kanka.
Çok kötü oldu lan.
Sıkıntı yok burada ya. Baksana görünüyor zaten. Gammayı açınca öyle. Ne oluyor lan, ses geldi.
Oğlum bak geriliyorum ben.
Ben sıkıntı yok oğlum.
Ha, oğlum Hakan ekrana bakıyor.
<laughs> Abi.
O kadar da değil ya.
Kanka bak şimdi. <laughs>
Kanka yanlış hatırlamıyorsam burada bir şey geliyordu ya.
Ya sus, spoiler verme.
Ya oğlum niye olur? En azından şey olurdu.
İn aşağı.
Heyecan, hey, heyecanı kalmıyor.
İn aşağı bizi kessinler hadi.
Aha. Bismillahirrahmanirrahim.
Aman diyelim.
Oğlum niye oyunu ben oynuyorum?
Kanka sen oynayacaksın çünkü değil sen.
Kanka yanarsan sonra başka birine verirsin ya, sıkıntı yok. Oo yalnız çok, çok fena çukurlar açılmış burada.
Atlayacağız mı buradan?
Oğlum.
Ya atla gitsin ya.
Oğlum şu an biz doğru yoldan mı gidiyoruz?
Ya herhalde doğru.
Bilmiyorum artık. Gidiyoruz bir yerlere.
Doğru yol bence, bilmiyorum ama.
Abi dur lan bir şey oynadı sandım ha.
Kanka bizi kesecekler oğlum ya burada. Bak görüyorsun.
Hangi taraf?
Volkan kaç tane pilim var?
Ne diyor? Yeni göre kanalizasyona çıkmanın bir yolunu bul.
Ya tamam abi hadi geçmiş olsun.
Save aldık bir tane.
Volkan kaç pilim var şu anda Şa Şefik'te?
Oğlum dur ya ya bir şey.
Kanka aynı oradan gideceğiz. Ne?
Ha.
Nerede karanlık orada bize de.
Niye lan buradan gidilmiyor mu?
Yalnız.
Aa buradan da gidiliyormuş.
Koş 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 bir şey geliyor sanki.
Abi yürü yürü yürü.
Boşuna gerilim yaratıyorum ama. Aa çıktım işte buldu. Aa varmış lan ya.
Değil oğlum ya.
Oo çukur var orada.
Yani şöyle gideceğiz. E, nereye gidiyoruz öyle?
Vallahi hiç bilmiyorum abi.
Bilinmeyen bir yere.
Koş abi koş koş koş.
Düz devam.
Yok.
Oğlum biz bu, her taraftan bir şey çıkıyor abi, biz nasıl bulacağız?
Kanka bak. Aha sesler geliyor.
Oğlum aynı yere açılıyor.
Aha kanka.
Beyler hiç hoş, hoşlanmayacağım bir şey var burada.
Şu, ama
Atlıyorum ama ben
Kanka şu.
ha ka kapatacağım
söylemeyeceğim.
Kaan.
Skype'ı.
Kaan bak ama olmuyor böyle.
Kapatacağım harbi Skype'ı.
Söylemeyeceğim. Tamam söylemeyeceğim ama
Onu da söyleme ama.
söylemeyeceğim yok.
Gidiyor. Bir dakika beyler. Biraz sonra olacaklardan ben sorumlu değilim.
Oo kanka ben de sorun değilim. Bipleriz buraları hadi.
Vallahi.
<laughs> Oğlum bak ben böyle abi kafamı çevirince
Batu çık geri git geri.
Aa örümcek.
geri gidin.
<laughs> Oğlum niye kimse ekrana bakmıyor?
Gençler.
Tamam oğlum sıkıntı yok ya, devam.
Abi tamam niye böyle korkuyoruz ya?
Oğlum sen korktun.
Bak şurada su.
<laughs>
E,
İki vanayı çevirerek suyu akıt. Nasıl çevirdin?
Gir gir Volkan gir.
Kanka ben hiç şu suya biz boğulalım hadi git bırak ya.
Aa, ne lan o ne lan?
O ne?
Lan o ne? Lan bir şey geliyor.
Ya oğlum gitsene, arkada su vardı.
O ya. Olur kanka.
Su içine mi gideceğiz?
Evet.
Nereden biliyorsun?
E ya başka yol var.
Lan gelmiyor.
Vallahi geliyor.
Lan inmiyor bu ne?
Geri dön geri.
Oğlum ya abi ya.
Abi.
Ya.
Abi inmedi vallahi.
Ya.
İnmiyor oğlum olsan işte ya.
Oğlum bak kalbim gitti ya.
Gençler ben korkmadım. Bu bir şey değildi, ben korkmadım.
Abi.
Oğlum mikrofon da ağzımızda var ya.
Hayır. Oğlum. Hakan.
Aynen o mikrofonla çok bağırıyoruz herhalde.
Kanka
Ha, Hakan abi
Kısarım artık.
bir dene bakayım.
titriyor.
Girmiyor girmiyor oğlum içeri.
<laughs> Kanka titreme lan.
Hakan abi titriyor lan.
Titremiyorum ben.
Bak.
O zaman ne yapacağız biliyor musun?
Allah Allah.
O gelirken geri gideceğiz. Aradan girdik ya.
Yürüyün adamın üstüne yürüyün.
Ya da saklan kanka burada.
Deşelim hadi.
Oğlum dur J.
Oğlum Chris Walken
Sen mi ben mi?
Kanka benim bir taktiğim var, korkuların üstüne git.
Geldi geldi.
ya. Oğlum
Ve adam
Ama yemedi.
ya.
al gittim.
Yemedi.
Of. Sök kalbimizi.
Hangisi eğiliyor? Hangisi eğiliyor?
Ay Efe'yi mi arasan sorsan?
Hangisi eğiliyor? Bir dakika.
C T L.
C T R L mi?
Evet Batu oynuyor.
Evet Batu'da ben oynamam lütfen.
Batu Reis al kanka.
Dur.
Al mousepad'ini.
Hadi
Furkan sen sus sus.
Ha, ama videoda değilsiniz ki.
Videodayız. Sus. Hadi bakalım beyler.
Şimdi gelse buradan nasıl geç, neyle geçiyoruz? Direkt böyle geçiyor.
Aynen geç abi, burada sıkıntı yok.
Ya bence nerede bir saniye.
Nereye koşuyoruz?
Shift'le.
Şifre, şifre kanka biliyorum ben bunu.
Hadi bakalım. Evet. Heh.
Sıkıntı yok.
Abi silahsız buraya
Orada bence göremez kanka seni.
Bak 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 tipe bak bak.
gelirim ya.
Görmedi değil mi o bizi?
Kanka burada göremez seni.
Gördü kanka. O bizim ciğerimizi sökecek şimdi bak görürsün.
Dur oğlum <laughs> dur dur sus.
Burada göremez kanka, ben biliyorum.
Aa göremiyor.
Hatırlıyorsun ben oynamıştım bir kere.
Acaba.
Sen ekranı görebiliyorsun değil mi Kaan?
Görüyorum kanka, sıkıntı yok.
Batu helal olsun ha.
Kanka şey, size bir şey diyeceğim. Benim dediklerimi yapın kanka öyle. Yani
Kanka senin dediklerini yaptık
Oğlum bak.
gördüğün zaman.
gördük ne oldu?
Ha botu, botu yapıştır yapıştır bence.
Siz görünce şey yapın, kaçın.
Botu yapıştır. Gelmiyor buraya.
<laughs> Batu.
Buraya gelmiyor, yapıştır.
Kanka adam şey
Bak.
Kanka tam dur orada.
ya.
Botu geldiği yerden git gidelim adamın.
Kanka bak koş shift'e bas koş.
Dur oğlum koşma dur ya dur.
Lan koş botu koş.
Ben koş oğlum, koşsana lan.
Gördün mü lan?
Arkamızdan çıkacak görürsün.
Kanka yürü.
Kanka gidek mi?
Oğlum yürü koş koş.
Yürü yürü.
Kanka yürü bence yürü hadi.
Şifle şifle. Ha koş koş. Abi gerilim müziği verdi verdi ver, verdi müziği.
Aha bir şey oldu.
Lan o buradan nasıl çıktı lan? Burada kapı yok.
Yukarıdan çıktı abi.
Sol taraf sol taraf sol taraf.
Kanka dur.
Ya.
Sol sol sol.
Ne atlıyor ne?
Yürü yürü yürü.
Space space.
Abi geliyor.
Tamam devam et devam et devam et.
Sol sol sol. Eğil eğil C T.
Dur oğlum.
Aa yok burada yok olmuş.
Dön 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 dön. Sol sol.
Kapıyı kapat.
Kapa kapıyı kapa kapıyı kapa.
Kanka gir bir yere.
Kamerayı açsana.
O kamerayı aç, doğru söylüyorsun. Dolaba kanka. Aynen dolaba.
E, e, ay, yapma be, gelme be.
Oğlum.
Oğlum geldi. Oğlum.
Abi.
Bekle tamam.
Abi.
Tamam sıkı. Ay
Aha.
Yok yan taraftakine bakacak Batu bizim.
dur Volkan dur. Volkan sen de
Geldi
Ta,
kanka geçsin hadi.
tamam geldi geldi tamam.
dur dur ben tam. Hakan sen.
Gel.
Ben ben oynamam ha ben ben bir şey <laughs> Kanka ben yapmam.
Dur
Dur dur tamam dur.
Ben kanka kontrolleri bilmiyorum.
oğlum açma yanlışlıkla açma.
Dur dur.
Bu nedir ya?
on numara video oldu ha ben sana.
Dur dur. Git git.
Abi bunun işi gücü yok mu ya?
Oğlum bu herif, bu herif görünce benim beyler bu herif beni görünce midem bulamıyorlar.
Tövbe.
Ne yapıyor lan bu? Gidiyor değil mi?
Dur oğlum dur çıkma çıkma dur.
Çıkmayacağım çıkmayacağım.
Kanka Volkan çok şey. O çıksın hemen.
Bak şurada vana şu vana kanka.
Aynen aynen.
Aç aç aç.
Adam gitsin.
Dur. Gitti mi?
Kanka kapıyı kapatsan daha iyi olur.
Dur gitti mi? Aç onu sonra bir daha gir.
Vay adam şimdi bak ciğerini söküyor. Arkana bak.
Gir bir daha tamam.
Al.
Geldi.
Hoppala.
Al bak küfür edeceğim var ya.
Ya.
Abi son anda.
<laughs> Harbi diyorum küfür edeceğim.
Abi geliyor.
Geliyor lan.
Yok yok anam.
Hayır yan tarafa açacak oğlum biliyorsun ya klasik.
Sakın bizim kapıyı açma sakın.
Mal çünkü.
Oğlum çok korkutucu korkutucu bir oyun lan.
Var ya Real'de karşına çıksa Hakan adını unutursun.
Yo değil. Ben hiç korkmuyorum. Nerede nerede?
<laughs> Real'de. Gerçekte yani.
Sen şimdi annece konuşuyorsun ben.
Yalnız beyler bir şey değil mi? Burada tek kişiyle oynamayacaksın, farkında mısın?
Tamam boş ver.
Tek kişiyle hiç oynamayacaksın.
Abi
Tek oynarsan çok
Tamam kanka.
dizlerim titriyor biliyor musun?
korku olur abi.
Böyle böyle bak.
Abi bence biraz şeyle. Dur.
Şuradan git.
Dur. Şurada var mı bana falan?
Allah.
Hadi bak.
Ya Batu niye çıktın sen şimdi ya?
Ya. Oğlum bir yere geliyorum kanka ya.
Ya Batu ya.
Bıktım bu herif.
Ya bilin ya.
Hayır, hayır, lan aşağı.
Kaç kaç kaç.
Ya Batu ya.
Kaç kaç.
Oo, vuracağım şimdi ya. Niye, niye çıktın sen şimdi orada?
Ya. Kaç.
Of güzel at.
Çıkmayacaktım ben işte.
Oğlum baş o zaman ama hep geliyor adam yapacak bir şey yok.
Başka bir yöntem lazım beyler.
Bizi buraya kim gönderiyor? Biz gazeteci miyiz neyiz ya? Ben bu...
Ya bu geri zekalı.
<laughs>
Canına susamış.
Oo buradan mı ya?
Oğlum sıçtık lan orada biz.
Abi yuh.
Kanka bence direkt koş. Bence direkt.
Ben, ben de öyle yap. Burada değil kapı.
Abi bak adam yavaş yavaş yürüyor ve bize yetişiyor işte.
Adam her yerde oğlum ya, kafayı.
Oyun senaryosunu görüyor musun?
Abi birinci vana burada anladık.
Oğlum vanayı açsaydın ya.
Gir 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 gir.
Bana etsem yetişirdi.
Açmasın ya. Bence var bizi bulamayacak ya.
Abi her türlü geliyor ya.
Kanka bekle, bekle bir dakika bekle. Dur dur.
Yok abi bulamayacak ya.
Açacak kapıyı bence.
Abi böyle bekliyoruz. Hadi bakalım.
Dur. Abi bir dakika dur. Ha tamam.
Oğlum Allah'tan ben orada değilim, çok fena
Gelmeyecek lan bu.
Dur oğlum gelir.
korkardım ha.
Bak var ya çık çıkarım gelir.
Aynen ha bak. Oyun öyle bir şey yapar.
Kanka bence gelmeyecek.
Gelecek gelecek.
Kaan gelirse ne yapacaksın?
Oğlum ben tek başıma beyler.
Bir <laughs> ulaşılamıyor.
Volkan ben size bir şey gideceğim, tek başıma oynama.
O
Kanka e, Ş, Efe aramış.
Yanımda yanımda biri olsun öyle oynama. Çünkü bayağı bir.
üç kişi sana beraber dört kişiyiz. Efe arayacağız kardeşim, bir dakika dur.
Evet.
Gelecek şimdi o buraya. Ay kırdı
Aha.
Gelecek gelecek.
kırdı harbi kırdı.
Biliyorum ki.
Babasının malı gibi kırdı kapıyı bak.
Gerek yok. Aha geldi. Ya adamın kapı kırış şekli de çok kötü ya.
Oğlum adam hiç spor yapmamış lan gibi.
Bir dakika. Bir de nasıl sanıyor abi bu herifi görünce
<laughs>
Aha aha botu bu buraya geliyor ha.
zaten.
Ha o sağ taraftakini açtı Allah'tan ha.
Aha. Yok yok.
Sen ne ayaksın oğlum?
Lan.
Bu adam mal ha.
Hadi oğlum geri git şuradan hadi be, işimiz var hadi oğlum be.
Sağ dolaba gireriz, soldakine bakar, soldakine gireriz, sağa bakar.
Bence şimdi çıkmıyor.
Bence de kanka. Dur.
Ne yapıyoruz böyle?
E kanka şimdi kanal güzel gidiyor.
<laughs> Böyle konuşalım biz aynen.
Kanka adam çıktı mı? Çıktı. Bekle.
Kanka kafanı uzat bakayım bir koparsın onun kafayı.
Ben bakamayacağım oğlum ya.
Kafa kopartıcı. Oğlum.
Gitti galiba.
Gitme gitme oraya bak gelecek şimdi.
Kanka şuradan.
Orada
Tamam gitti. Şimdi ne tarafa?
Aha.
orada yol yok.
Kapalı.
Bence oradan kanka. Ama orada şey var.
Kapalı kapalı orası.
Kapalı aynen kapalı kanka.
Reis.
Şu oralardan geçemiyor değil mi?
Reis ne abi?
Abi, abi bir dakika, öbür vana nerede?
Ben geçemiyor kanka.
Öbür bana nerede nerede?
Abi yavaş yürüyorum ha.
Bak şurada bir şey. Tamam.
Yok abi alakası yok.
Aslında yapacağım bir şey, bir şey yok yani. Geri geriye kaçarız.
Onun gittiği yer var kanka.
Aynen bak Batu'nun yaptığı gibi kanka şeye saklan geriye.
Nereden öleceksiniz ki?
Şurası mı?
Gözükmüyor ki.
Böyle bayağı yolla.
Kanka kutunun oraya gir bak, kutunun oraya gir.
Abi, abi nerede ki?
Bence oradan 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 oradan.
Girdi girdi oradan girdi. Ha buradan.
Buradan mı girdi?
Ha. Ve geliyor herhalde.
Oğlum gözükmüyor ya.
Geliyor mu lan?
Oğlum insan havalandırır tövbe ya. Orada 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 şifle şifle.
O kim lan? O, o şey mi lan? Şişko mu?
Deminki şikola.
Kanka aynen gidiyor.
Yürü kanka yürü.
Kanka.
O delikten gireriz herhalde. Kanka o geçebilir mi oradan? Dombili.
Nah geçer orada.
Kanka garajı oradan geçemez canım. Niye geçeyim?
Hadi koş.
<laughs> Oğlum ayaklarından çekmesin o.
Ha şş. Gelemez. Ya, o kadar gelemez oğlum.
Şuradan çıkmasın oğlum.
Şş, şıkış, sıkışır oğlum orada.
Garalardan geçemez. Dur bakayım.
Beyler şifre çıkıyoruz.
Kanka dur dur dur.
Bak arkaya bence kanka, arkaya bak.
Adam şimdi dönüp geliyor mu?
Şurada şey var.
Arkada.
Çabuk çabuk arkadan gelmesin oğlum.
Kanka oradan geç geç geç. Doğru yol.
Biz geldiğimiz yola çıktık.
Yok.
Ha şu arada bir yer var kanka.
Oğlum bak kapının arkasında bir...
Heh vana tamam.
Cici.
Bekle.
Ha kaydedildi oh be. Tamam.
Buraya gelemez herhalde değil mi?
Tamam tamam tamam.
Kanka bilmiyorum. Kapı kapa.
Gelir şimdi.
Alt kavşağa erişmek için merdiveni kullan.
Dolap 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 dolap.
Lan kapattın. Dolap yok burada.
Kanka dolap dolap.
Yok ki dolap.
Ya bak ne yapacağım bu kadar oğlum ya.
<laughs> Oğlum bu bizden fazla tribe giriyor başlarız.
Oğlum niye açtın?
Hadi Volkan gelmesin işte yani.
Yakalandık beyler, tamam anlaşıldı. Aşkın çünkü. Dur.
Oğlum ya bu kameranın bu.
Ha bu buradan gelemez oğlum ya.
Ya aynen bir de git.
Ya abi ya oğlum aklıma geldi.
Ya boşuna gerilim yaptırıyorsun Kaan şurada ya.
Sağda ne vardı kanka ileride?
Nerede, burada mı?
Ha duvar tamam tamam.
Acaba.
Aman patates gibi kalıyorsun. <laughs>
Ne var ki orada?
Burası mı diyorsun? Taş la bu.
Tamam.
Taş mı pislik mi?
Abi ya.
Tövbe yarabbim.
Oğlum.
Nasıl bir şey ya?
Ne ne görev neydi kanka?
Oğlum az yine kendinize temiz.
Merdivene ulaşacağız da.
Biraz şuradan git şuradan.
Merdiven mi var burada?
Alt bir yere in dedi. Bir şeyler dedi. Bir şeyler bir şeyler.
Oğlum bir şey gözükmüyor Batu, ben gitmem buraya.
Git oğlum git.
Ha git ya. Ölürsek ölürüz bir şey olmaz.
Ona bu ne lan? Aç şeyi aç.
Aynen doğru söylüyor Hakan abi doğru.
Ha tamam.
Aa
Orada.
O şişko buralarda
Em, emmi
eleman orada.
bir yerlerde beyler.
mi bu?
Yok lan.
Yok lan ne?
Am.
Aa geliyor. Kaç abi kaç.
Abi kaç abi.
Kaç gelme Volkan. Allah kaç lan.
Volkan kaç. Volkan. Volkan.
Salak buradan geçemiyor. Furkan sus.
Lan gir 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 gir. Tamam tamam ben geçemem tamam geçemem.
Dur oğlum. Tamam buradan gelemiyor.
Burada beklesen kanka.
Burada bekleyeceğim zaten, ben ne yapacağım? Ben canıma mı susadım ben?
Oğlum eğilmene gerek yok zaten gelemiyor burada.
Bekle kanka aç bir
Aynen geçemez dombili şişko.
Olsun oğlum, tribe durdu.
Yok kanka garajdan gel geç.
Ya girme şuraya.
Arkamızdan çıkıyor ne güzel olur ha.
Baksana şeye kameraya.
Ya çok fena şaka oyuna geldik ya.
Kamera gözükmüyor abi, buradan gözükmüyor. Bembeyaz oluyor.
Oğlum.
Yemin ediyorum ya.
Ya.
Abi pil falan toplamadık Batu biz.
Pilimiz ne kadar var?
Kaç bin daha onu söyleyecektim ben de.
Ya.
Kanka ne kadar kaldı?
Bilmiyorum ki. Abi demin buraya geldi.
Kanka geç tamam şuradan geç. Ama onu o gittiği yerden geçmemiz lazım.
Kanka bak kesin var dediğim gibi.
Aynen bence o. O burada değil bence. Bence geri döndü o.
Oğlum ne yapacaksınız lan?
Görmedi de belki.
Aç kamerayı şimdi.
Ne yap? Kanka geldik.
Dur şuradan bak kanka şuradan.
Oradan devam et. O altta bir şey var. Oradan devam etsene Volkan.
Tam yok burada, yok yok.
Tamam yok.
Kanka sol, solda.
Hayır.
Şurası açık mı abi?
Abi şu altından değil.
Yok değil. Şuraya dikkat.
Kanka solda biliyor
Ya sağdan
Eller
musun?
gideceğiz ya soldan gideceğiz.
açılmıyor.
Sağda.
Solda.
Şuraya dikkatli bak. Sağ dolu.
Soldan gideceğiz. Sağda bir şey yok.
Abi ya. Şu tünele gireceğiz herhalde. Kapalı mı tünel?
Dolu.
Kapalı.
Aa, ne yapacağız?
Ya.
Sağdan mı soldan mı?
Kanka sağdan
Sağ.
Sol, soldan zaten aynı yere çıkıyor,
kanka.
Dur.
sağa çıkacağız.
Şu an adam...
Gel gel geri gel Volkan.
Ha botu, ha botu hangi merdiven biliyor musun?
Buradan Volkan buradan.
Hangi merdiven biliyor musun? Bizim demin inemediğimiz merdiven.
Dur buradan bekle. Gelemiyor.
Kanka
Dur
Aynen burada bekle.
bence zaten yol var.
oğlum gelemez buradan dur.
Gelemez ki, gelemez ki.
Dur tamam gitme
Burada bir yol var.
Ha aynen bak burada bekle bak.
oğlum git.
Kanka şey botu botu dur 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 gitme gitme daha gitme.
Tamam oğlum bekle.
Bekle bekle.
Ne, nerede biliyor musun? Hani biz ilk başta inmeye çalıştık ya merdiven.
Aa yeni açıldı mı beyler?
Bence o merdiven.
Bilmiyorum kanka.
Kanka aç kamerayı bir. Aç bakayım ne oluyor.
Kamera.
Aç o şişko orada.
Oğlum boşuna pil gidiyor ya bas.
Gel.
Kaç.
Şu
Kaç şişko.
Dur kanka dur
bekle.
Kanka devam et.
çaktırma dur.
Kanka bir dakika kaçacağım dur.
Kaçma yavaş oğlum yavaş yavaş Volkan.
Kanka kaçma bekle.
Kanka bir kafanı uzat oradan.
Kaç, o gitsin bekle.
Kanka koş. Allah ne verdiyse koş. Allah ne verdiyse.
Şimdi Allah ne verdiyse doğru söyle koş.
Soldan değil mi? Solda değil mi? Solda solda.
Tamam.
Bilmiyorum ki aynı yere geldi.
Tamamdır.
Yok sol değil sol değil.
Ne oldu? Bir dakika ya.
Kanka tamam adam yok.
Tamam tamam beyler ya, tamam ya, cici ya.
Sakin sakin adam yok tamam.
Sıkıntı yok.
Şuradan geçebiliyor muyuz bir daha?
Bu buraya gideceğiz oğlum, tamam al işte bak.
Ha tamam ya. Videoyu kaç dakika durmuş?
Oh be.
Oh be. Hakan oh be de şimdi bir şey çıkarsa görürsün.
Ya yok ne çıkacak?
Alta bakamıyor mu?
Bir şey var
Hop.
Bakamıyorum.
lan ne?
O yüzden sağ sol yapıyorum.
Aşağı bakamıyoruz değil mi?
Hadi be ne?
Hakan baksam bak bakmaz mıyım?
Oğlum nereye iniyoruz lan biz?
Ne bileyim ya.
Neyse Dombil'den kurt biz.
Dombili oradan gelemez değil mi?
Arkamızda arkamızda.
Bence gelemez abi.
Oğlum hep ben oynuyorum ama.
Hakan gel.
Kanka ben bilmiyorum kontrolleri ya.
Ya biz çok biliyoruz, her gün Outlast oynuyoruz.
Dur Volkan dön bakayım.
Dur, dur.
Ya Allah bir dakika.
Kanka bir checkpoint alalım, videonun sonuna gelelim bence. Ne yapıyorsun ya? Dur bir, bir dakika bekle.
Oğlum bakıyorum.
Ya abi pil doluydu, pili
Ne oldu?
Ne oldu?
değiştirdim. Gitti şimdi boşuna pil.
Yok oğlum Apple değiştirmiyor ki.
Pil değiştirdi.
Değiştirdi.
Değiş pil değiştirdi botu.
Tamam tamam neyse.
Evet bir şey.
Ya o R, R pil değiştiriyor R.
Ya Batu. Bizi gebersin de bari checkpoint <laughs> şey olmasın kaydedilmesin.
O ne lan öyle?
Lamba lamba.
Ne taraftan gideceğiz?
Oo adamı deşmiş var.
Adam da şey yapmış ya.
Sen oraya nasıl çıktın?
Oğlum adamı asarlar oraya.
Maş.
Şöyle sağa soldan gideceğiz.
Şurada solda.
Aç, açsana kamerayı sağ.
Kafayı yemişler abi ya.
Abi bu, bu nasıl kamera?
Bunlar asmışlar lan.
Hemen pili bitiyor.
Beyler.
Lan ne pil bu ya?
Şurası dolu sağda.
Checkpoint almamız lazım. Videoyu bitirelim artık, yeter.
Çekme point. <clears throat> Kanka tamam özür dilerim.
Tamam, önemli.
Of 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 of. Ay midem bulandı lan.
Tamam tamam ya.
Atla.
Kanka o insan mı lan yukarıdaki?
Evet.
Hayır.
Bilmiyorum. Bunların hiçbir insan değil ki lan.
Kanka insan öyle aklına göre.
Ay oğlum ne dedi doğru. Ne olacağını söyleme. Karşına. Oh.
Tıs. Abi klasik korku filmi işte. Korku filmi yok. Korku filmi ya. Tıs pıs pıs.
H D yayın yapıyoruz şu an. <laughs> Bak bak sol altta.
Ha tamam çabuk bakalım. Koş oğlum koş.
Tam merdiven olacağız aşağı çekiyor bizi.
Boşuna bekliyoruz ha. Boşuna bekliyoruz.
Kanka pek bir şey yok, yukarı çık bence doğru.
Aa dur çıkma oğlum çık.
Nereye çıkıyorsun oğlum? Herifi görmedin mi orada?
O orada mı lan o şey? Kim küfür etmek istemiyor kardeşim?
Yavaş.
Ya var ya bilerek yapıyorlar ha.
Yavaş.
Oradan kapı uzatıyor şimdi çıkacağız.
Kaçarım ki.
Kaçamayacaksın ki adam direkt iteceksin aşağı tekrar.
Ya oğlum o oyunun senaryosu öyle ya dur.
Senaryosu oğlum. Hayır bence.
Kanka ben orada olsam kaçarım hemen.
Botu çıksana ya.
Aa ben çıkayım ben.
Ben mi?
Ya Botu aynen hep ben oynadım abi. Biraz siz oynayın.
Kanka bak kafanı
Hakikaten doğru söylüyor oğlum.
Sifit mi koşuyordu?
uzat.
Ha? Shift'le hızlı koşuyor.
Sifit.
Hadi beyler.
Bekle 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 bekle.
Onlara.
Bak etrafa.
Za.
Adam orada bir yerde ne diyor?
Kamerayı niye açıyorsun abi?
Açmadım ki sen.
Görevi ne? Görev ne diyor?
Tamam sıkıntı yok. Sağdan git.
Ne diyor?
Sağ.
Görev neydi?
Kanalizasyondan çıkmanın bir yolunu buldum.
Gidebiliyor muyuz sağdan?
Öyle mi?
Hı hı.
Sağdan, sağdan. Git abi, git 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 git.
Dur bakayım
Oğlum git ya.
Sağ, kanka adam bir dakika.
sola bakalım lan belki açar.
Ya oğlum
Adam.
Açılmaz ki ya.
açılmıyor açılmıyor. Zorlama ya.
Açılsaydı şey olur.
Kanka demir kapılar açılmıyor.
Batu hadi göre.
Hah
Ay kaydedelim.
Ta save, tamam.
kaydedildi tamam.
Demek anahtarla kayıp.
Burada bu bölümün sonuna gelelim bey.
Gelelim.
Botu git.
Bence adamın yanına gidelim tamam mı?
Hayır.
Yok yok gelelim tamam.
Gidelim gidelim hadi.
Kanka bu, bu bölümün bu kadar.
Aynen öyle.
Kaan, videomuza katıldığın için çok teşekkür ediyoruz kardeşim.
Ben teşekkür ederim kanka. İsterseniz her, her, her zaman katılırım, yardımcı olurum size.
Eyvallah, sağ ol.
Arkadaşlar bu arada açıklama kısmında benim kanalımın linkini bulabilirsiniz. Bu arada Volkan'a teşekkür ediyorum ki beni şey kanalımı tanıttığı için. Evet arkadaşlar.
Görüşürüz kardeşim.
Görüş.
Ee, teşekkür ederim.
Evet, diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.